Merhabalar. Bugün e, borderline biriyle yaşamak, bundan konuşmak istiyorum.
Merhaba.
İlk tanımla başlayalım. Borderline kişilik bozukluğu nedir?
Belki D S M'ye göre tarif etmek lazım ama öyle etmeyeceğim Ceren. Şimdi bir kere şuradan başlayalım. Ee, terminolojik olarak böyle kullanıldığı kadar çok değil. Yani bipolar ve borderline e, dizilerde, sokakta ve muhtelif yerde çok ciddi düzeyde yanlış kullanılıyor.
Hı hı.
Bunları önce bir birbiriyle belki ayırt etmek lazım ki Beril Hanım'la böyle bir e, çekim yapmıştık diye hatırlıyorum.
Hı hı, hı hı, evet.
E, borderline bir e, kişilik örgütlenmesi ve bunun e, bozukluk düzeyinde olanına biz borderline kişilik bozukluğu diyoruz. Hani bütün o kişilik özellikleri ve kişilik bozukluklarında olduğu gibi.
Hı hı.
Bu böyle içinde yarılmanın olduğu belki en anlaşılır şekliyle e, bir kişilik yapılanması, örgütlenmesi. Türkiye şu anda borderline bir toplum misal bence. E, bipolar ise bir hastalık.
Hı hı.
Yani biyolojik zemini olan bir hastalık. İçinde e, depresif ve manik, yani çok öforik, yüksek dönemlerin olduğu e, ve bunların birbirine geçişli olduğu, hani birinin bitip öbürünün başladığı, bunun dışında bu atağın olmadığı dönemlerin e, olağan ve sağlıklı olduğu biyolojik zeminli bir hastalık bipolar.
Hı hı.
E, Yani birine bipolar mısın ya da bipolarsın dediğimizde e, ne dediğimizi pek bilmiyor oluyoruz aslında.
Evet, çok kullanılıyor maalesef.
Evet, çok kullanılıyor. Epey de geçen e, kulağıma bir dizide çarptı. Valla Kızılcık Şerbeti olabilir. Yani televizyonda açık olan bir, tabii olabilir. Yani orada çarptı.
Hı hı.
Bipolar mısın dedi galiba ya da bipolarsın dedi biri birine. Pek böyle bir şey değil yani, bunları bir kere birbirinden ayıralım.
Hı hı.
Borderline bir örgütlenme, içinde split var, iyi ve kötü var, beyaz ve siyah var, aşırı çok ve aşırı yok var.
Hı hı.
Yani bir, bayağı birbirine ters köşe olan duygular var ve bu duygular geçişli.
Peki e, bipolara mesela biyolojik dediniz. Borderline'ın bir biyolojik, genetik midir?
Bütün kişilik özellikleriyle ilgili ne kadar biliyorsak o kadar biliyoruz burada da. Yani bütün kişilik özelliklerinin ve biz aynı bir genetik yatkınlığa sahip olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Hani ikiz, tek yumurta ikizleriyle yapılan çalışmalarda. Fakat bilmiyoruz bunun hangisinde oranın ne olduğunu, hani ne kadarının mizaç olduğunu, yani bizim doğuştan getirdiğimiz özelliklerimiz olduğunu bilmiyoruz. Ee, aynı zamanda bu içinde büyüdüğümüz aileyle beraber de çeşit şekil evrilebiliyor. Yani bir genetik yatkınlık kişilik özelliklerinde var, bunu biliyoruz.
Evet.
Ama ne kadar hakim bilmiyoruz.
E, siz borderline'ı daha önceki videonuzda e, magazinsel bir kişilik demiştiniz. E, neden böyle bir e, tarifi var sizce?
Dizilere bu kadar konu olmasının sebebi ne mesela?
Magazinsel bir kişilik mi demişim?
<laughs> Evet. <laughs>
Ne demişim diye düşünmeye çalıştım. Yani şimdi burada
Şöyle sevilen, renkli bir karakter ama zorlu bir karakter.
görünüşü renkli bir karakter. Evet.
Ee, neden böyle bir tanımlama var?
E, yani şimdi duygular ve düşünceler bir kere yüksek.
Hı hı.
Yani gürültüyle akıyor ve birbirine geçiyor. Dolayısıyla şaşırt, ben magazinselden çok önce e, şaşırtıcı diyebilirim belki ve etkileyici görünen bir figür. Çünkü e, hani aslında bizim hissettiğimiz bir sürü duygunun büyü, büyüteçle görüntüsünü izliyoruz biz borderline'larda. Dolayısıyla şaşırtıcı geliyor, etkileyici geliyor. Fakat tabii bunun hani minarenin tepesi kadar yerin dibi de aynı şiddette yaşanıyor. Bir süre sonra aslında o duyguların çok yoğun olmasının ya da duyguların bu kadar yoğun yaşanabilmesinin bir performans olmadığını anlamaya başlıyorsun. Çünkü aslında hani hepimiz böyle biraz kısıtlara sahibiz ya, yani duygumuzu ve düşüncemizi aktarırken sosyal kısıtlara, kişisel kısıtlara sahibiz.
Hı hı.
Sanıyorum o yüzden magazinsel, kendimi temize çıkarmaya çalışıyorum, magazinsel dedim.
Özür dilerim.
Yani magazinin e, o renkli, ışıltılı, çok da gerçek olmayan, hani çok da mutluymuş gibi gözükülen, hani herkesin çok güzel olduğu filan bir resim var ya.
<laughs> Hı hı.
Fakat içeri girdiğinde evet çok böyle değil.
Bambaşka bir... Hı hı.
Gerçeklik böyle değil. Bunu anlatmaya çalışmış <laughs> olabilirim. E, duygular çok geçişli. Yani e, birini çok sevmek, e, hatta kutsallaştırmak, hatta yüceltmek. Gördüğün gibi bir miktar narsistik figürasyonu da var bunun.
Evet.
E, borderline kişilik e, çok zor bir kişilik, çok üzüntü verici bir kişilik bozukluğu olduğunu düşünüyorum ben. Çok çabuk anlaşılabilir bir kişilik bozukluğudur.
Nasıl anlayabilir e, kişi ya da çevresindeki insan?
E, Şimdi narsistik kişilik bozukluğuyla karıştırabilir başlangıçta.
Hı hı.
Çünkü borderline kişilik bozukluğunda da her şey çok yüksektir. Özellikle biz romantik ilişkiden bahsediyorsak, hani artık hepimizin ezberde bildiği bir narsistin önce minarenin tepesine çıkardığı ve çok hızlı çıkardığı, sonra aslında aşktan farklı olarak, çünkü aşk da minarenin tepesine iner ya, ama narsist buradan tutar diye bırakır ve yere çakılırsın.
Hı hı. Fırlatır.
Diğeri ise böyle irtifa kaybede kaybede iner. Bu borderline'da da var. Yani borderline'da yukarı çıkarır, yerin dibine indirir. Sonra ama bir daha yukarı çıkarır o. Sonra bir daha indirir. Sonra bir daha çıkarır.
Narsist de bu kadar performanslı değil, o çabuk vazgeçer.
Hı hı.
Yeni bir adrese doğru çok hızlı transfer olabilir. Ee, borderline ise eğer biraz, hele ki biraz daha stabiliteye yatkın birini bulduysa e, çıkarır iner, çıkarır iner. Sıklıkla borderline'ın partneri onunla beraber çıkar, onunla beraber iner. Ve o yukarısı tabii o kadar zevkli gelir ki gökyüzüne yakın gelir.
Hı hı.
E, aşağıya indiğinde yukarı çıkmayı bekler. Sanki şöyle bir çizgisi olur. Giderek yukarı az çıkıyor.
Kalp atışı gibi. Hı. Ha. Peki o bitişi de mesela bir partner onu oralarda mı anlamaya başlar? Mesela bir borderline biriyle beraber olmak e, hissinden bahsedebilir miyim?
Mesela biri sizi hemen çok yükseltiyorsa, çok ama çok, yani böyle patolojik düzeyde, bağımlı düzeyde yükseltiyorsa, büyük bir hayranlık sunuyorsa, sonra siz onun ilişkilerine baktığınızda aslında böyle çok tutarlı devam eden ilişkileri yoksa, neredeyse bütün ilişkileri başladı ve bittiyse, çok yakın arkadaşları varsa ve onlarla görüşmeler bittiyse ve bu böyle epey birden çok ve birden çok olduysa, yani hayatında devam ede gelen e, ilişki, duygu ve işlerle ilgili dertleri varsa, yani borderline'ın bir kimliğin birincil derdi devamlılıktır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bir split var, kesilme var. Dolayısıyla o kesilme her yerde ve her şekilde. Hani anne babaya kurulan ilişkide işte çok duygular vardır.
Hı hı.
Sonra anne babayla görüşülmemeye başlanır. Bunların hepsi çok ya. Yani hiçbir duygu kendi ayarında yaşanamıyor.
Hı hı.
Çünkü böyle aslında savruluyor hani o köşe ve öbür köşe. Çok sevmek ve nefret etmek.
Hı hı.
Kutsallaştırmak ve yerin dibine sokmak.
Mesela bipolarda bunun dönemleri oluyor aslında ama borderline'da bu aynı gün içerisinde ya da aynı sohbet içerisinde.
Borderline bir kişilik çünkü.
Hı hı.
Yani bir kişilik, hani neyse bizim kişilikle ilgili bildiğimiz bir süreç hep var, daima.
Evet.
Bipolar bir hastalık ve ataklar var.
Hı hı.
Yılda üç ay, altı yılda bir bilmem ama ataklar var.
Hı hı.
Atağın dışındaki dönemde e, o insan sağlıklı, nasıl biriyse öyle biridir.
Hı hı. Peki e, borderline'da o zaman bu stabilite yok aslında. O yüzden stabil ilişki nasıl kurulmalı?
Hiç.
Çocuğunsa, eşinse ya da ebeveynse.
Stabil ilişki kuramazsın. Yani en fecisi borderline bir ebeveyndir. Yani borderline bir anne ve baba.
Hı hı.
Yani en en zor, narsistik ebeveynden daha zor olduğunu düşünürüm. Çok daha zor olduğunu. E, çünkü narsistik ebeveynde bir tutarlılık vardır. Yani iyi ya da kötü bir tutarlılık vardır.
Hı hı.
Hani sana narsistik yatırım yapmış olabilir, seni çok yukarıda tutabilir ya da aşağıda tutabilir.
En azından ne olduğunu biliyoruz.
Evet.
Hı hı.
Borderline ise yani bir öyle bakarsın bir böyle. Hani bir çok beğenilirsin, bir hiç beğenilmezsin. Bir çok sevilirsin, güvende hissedersin, bir yere çalınırsın. Büyük bir tutarsızlık vardır. O büyük tutarsızlık müthiş bir güvenlik eksikliği oluşturur çocukta.
Hı.
O yüzden en En zarar verici ebeveyn modeli olduğunu söylemek. Bir çocuğun korunmasının belki en zor olduğu ebeveyn. Çünkü severken de çok seviyor.
Hı hı.
Ee, ve aslında orada e, hani o sevilmek ve beğenilmekle ilgili bir çocuğun ihtiyaçları o kadar gürültüyle, yani böyle pamuk şeker dolu bir tarlaya sokuyor seni. Sonra, sonra su yok.
Çok zor gerçekten.
Hmm.
Peki ne yapabilir e, burada borderline'la birlikte karakteri olan biriyle yaşayan birey? Kendi terapisinde mi olmalı?
Stabil. Valla ben borderline bir kişilik bozukluğuyla çok uzun bir ilişkinin çok mümkün olduğunu kolay kolay düşünmüyorum. Yani mecbur değilse kişi.
Ebeveynlikte bile mi? Yani ebeveyn öyleyse.
Ee, yani romantik ilişkiden bahsettiğimizde çok kolay değil.
Hı hı hı.
Ee, çok stabil olması gerekiyor. Yani yapılacak tek şey hani o inecek, çıkacak, böyle yapacak çeşitli duygularda böyle duracağız.
Hı hı.
Ee, yani hani çok da mümkün değil neredeyse. Kendi hayatınızı, kendi duygularınızı, hatta duygularınızı, kendi duygularınızın olağan dalgalanmasını bile yok saymanız gerekiyor. Yani bayağı böyle donup kalmanız gerekiyor neredeyse. Dolayısıyla çok mümkün değil. Bir de tabii bir borderline kişilik bozukluğuyla ilişkinin belki ipuçlarından biridir. Suçlu hissedersiniz bir süre sonra. Bir şekil o yukarısı var ya, o yukarısı, o yukarısı yukarıya çıkamamanın sizinle ilgili bir durum olduğu bilgisi neredeyse daima size satılır ve suçlu hissedersiniz.
Hı hı.
Dolayısıyla siz de epey çaresiz bir biçimde yukarıya çıkışın yollarını aramaya başlarsınız. Yani stabilitenizi zaten kaybedersiniz. Ee, sıklıkla borderline kişilik bozuklukları narsistlerle ortak bir şekilde daha daha çok özel ve çok iyi şeyler hak ettiklerini düşünürler.
Hı hı.
Ee, ve o hak ettiklerine ulaşamamalarının dünyanın, kaderin derdi olduğu duygusu neredeyse hep vardır. Ve siz de e, ona hak ettiklerini vermek için uğraşırken bulursunuz kendinizi. Yani eşlik edersiniz. Aurası geniş insanlardır.
Hı hı.
Sizi böyle içeriye doğru alırlar. Ve bir süre sonra onların dertlerine nasıl çare bulunabileceği üzerine yani bir konsorsiyum içinde bulabilirsiniz kendinizi. O dertlere e, çare bulunması başkası tarafından mümkün değildir ama.
Peki terapide borderline karakteriyle bir terapi süreci ne kadar işe yarar?
Şimdi örgütlenmelerde işler daha kolay. Yani borderline örgütlenmeler daha hafif paternler, daha anlaşılabilirlikleri var. Ama borderline kişilik bozukluğu terapide çok durmaz.
Hı hı.
E, dirençlidir.
Dirençli midir terapiye?
Hatta şöyledir, terapistle kurduğu ilişki yaygın bir biçimde önce terapisti çok sevmek, çok yüceltmek ve sonra batırmaktır. Çünkü aslında dışarıda kurulan ilişkinin bir şekli daima terapi odasında vardır ya.
Hı hı.
Eğer o basamak atlanabilirse, yani orada daha stabil bir ilişki kurulabilirse, e, bunun e, borderline kimliğin hayatına çok ciddi katkısı olur.
Hı hı.
Yani oradaki kişilik formunun şiddetiyle ilgili. Yani benim çok uzun yıllardır devam eden borderline kişilik bozukluğu danışanlarım var.
Hı hı.
Çok az sayıdalar ve çok uzun yıllardır devam ediyoruz. Zaten o basamakları geçtiğimiz için devam edebiliyoruz.
Hı hı.
Yani kutsallaştırma, yerin dibine inme, öfkelenme, yani oraları böyle geçebildiğimiz için belli yollarda gidebildik. Çok zordur. Yani şu sorunun da sorulması gerekiyor Ceren. Bir borderline kişilik bozukluğuna bizi çeken ne? Hatta bir ikinci borderline kişilik bozukluğuna bizi çeken ne? Hani bizdeki bu kurtarma fantazisi mühimdir mesela borderline kişilik bozukluğuyla bir arada olan insanlarda. Daha bir tık daha böyle narsistik yatırımı olan insanlar olabilirler.
Hı hı.
Yani o düzeltebileceklerine ve mutlaka düzeltebileceklerine, yani tüm güçlülüklerine dair yüksek inançları olan insanlar olabilirler. Çıkılması zor bir ilişki tipidir. Lezzeti itibariyle de zor çıkılır. Fakat asıl bela, lezzet çok kaybediliyor haftalar, aylar ve yıllar içerisinde. Asıl bela suçluluk nedeniyle çıkmak çok zordur. Yani bir türlü ödenemeyen bir borç vardır orada.
Hep borçlu hissettirir o zaman kendini.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevgiler.